Denizlerde binlerce balık olsa da köpek balıkları kadar vahşisi az bulunur. Bu videoda gelmiş geçmiş en büyük 10 köpek balığından bahsedeceğiz. İşte tarihteki en büyük 10 köpek balığı. Büyük çekiçbaş köpek balığı. Köpek balığı türlerinin arasında en havalı tür kesinlikle büyük çekiç başlı köpek balığıdır. Bu balıklar dünyadaki su sıcaklığının yüksek olduğu kıyılarda barınırlar ve en belirgin özellikleri kafa kısımlarıdır. Kafaları sıradan bir kafadan daha fazlasıdır. Çünkü kafalarının iç kısmında etraftaki olası avları algılayabilen reseptörler vardır. Reseptörler o kadar güçlüdür ki kumda gizlenen avları bile algılayabilirler. Genellikle vatozlar, yengeçler ve ahtapotlar da dahil olmak üzere deniz tabanındaki canlılarla beslenirler. Büyük çekiç başlı köpek balıkları arasında gerçekten devasa boyutlara sahip olanlar vardır. Bu balıklar 6 metre uzunluğa ve 450 kilograma kadar çıkabilir. Her yönleriyle gerçekten çok dikkat çekici bir balık türü olduğunu söyleyebiliriz. Harman köpek balığı. Çoğu köpek balığı önden korkutucu görünse de harman köpek balığı korkunç bir arka uca sahiptir. Bunun nedeni bu balıklar 6,1 metre uzunluğa kadar büyüyebilir ve kuyruk uzunluğu toplam uzunluğunun neredeyse yarısı kadardır. Büyük kuyruk kulağa pek de korkunç gelmemiş olabilir ama harman köpek balıkları kuyruklarını bir silah olarak kullanır. Balık sürülerine doğru yüzüp uzun kuyruklarını başlarının üzerinden savururlar. Böylece talihsiz avlarını kuyruklarına geçirmiş olurlar. Bunu yapmak için kuyruğunu inanılmaz bir hızla çevirirler ve bazıları bu işlemi yaparken saatte 130 kilometre kadar hıza çıkabilir. Bu köpek balıkları teknik olarak insanlar için bir tehdit oluşturmasa da çok korkunç olduğu gerçeğini göz ardı edemeyiz. Grönland köpek balığı. Adından da anlaşılacağı üzere bu köpek balıkları Grönland civarında Kuzey Atlantik Okyanusu'nun soğuk sularında yaşardı. Zorlu koşullarda yaşamasına rağmen köpek balıklarının hası olarak kabul edilir. Çünkü hemen 7 metre uzunluğa kadar büyüyebilir hem de 500 yıldan daha uzun yaşayabilir. Bu onun en uzun ömürlü köpek balığı olduğu anlamına geliyor. Nasıl bu kadar uzun süre yaşadıkları hakkında pek fazla şey bilinmiyor. Bazı bilim insanları soğuk yaşam alanlarının metabolizmalarını ve olgunlaşmalarını yavaşlattığını öne sürmüştür. Böylece ılık sularda yaşayan köpek balıklarından daha uzun yaşarlar. Ancak yine de bu köpek balıkları oldukça aktiftir. Tam bir katil içgüdüsü vardır ve bu, foklar ve balıklar gibi diğer deniz canlılarını saldırgan bir şekilde avlamasını sağlar. Bu nedenle Grönland köpek balığı gizemli olsa da kesinlikle oldukça havalı. Dev ağızlı köpek balığı. Genellikle okyanusun daha derin bölgelerinde yaşayan balıklar diğerlerinden biraz daha farklı özelliklere sahiptir. Dev ağızlı köpek balıkları da bu türlerden biridir. Dünyanın dört bir yanındaki derin sularda bulunan bu köpek balığı süzerek beslenen bir balık türüdür. Süzerek beslenen balıklar sadece ağızlarını açarlar ve yüzerken ağızlarına giren plankton ve diğer küçük deniz canlıları ile beslenirler. Bu balıklar 5 metre uzunluğa ve sıra dışı bir ağız yapısına sahiplerdir. Bunun nedeni üst çenesinde ışığı yansıtabilen benzersiz bir beyaz şerit bulunmasıdır. İlginç bir şekilde bu beyaz şerit sadece beslenirken görülebilir.
Çoğu bilim insanı avını cezbetmek için bu özelliği kullandığını öne sürüyor. Yansıyan ışık avları kendine çeker. Böylece köpek balığı onları yiyebilir. Ancak şimdiye kadar bu türden sadece 117 köpek balığı kayıtlara geçmiştir. Bu yüzden bu tür üzerine yeterince araştırma henüz yapılamamıştır. Pasifik uykucu köpek balığı. Köpek balıkları tropik bölgelerde görüldüğünden onların genellikle sıcak bölgelerde yaşadıkları öne sürülmektedir. Oysa Pasifik uykucu köpek balıkları genellikle soğuk sularda yaşar. Hem kuzey hem de güney Pasifik okyanuslarında bulunan bu köpek balıkları 4,5 metreye kadar büyür. Genellikle sığlık alanlarda bulunmayı severler. Hem yırtıcı hem de leş yiyici bir balık olarak kabul edilen bu köpek balıkları avlarını emme ve çiğneme yöntemiyle tüketirler. Av sırasında büyük ağızlarını kullanarak avlarını ağızlarının içine alırlar ve eğer av büyükse rahatça yutabilmek için dişlerini kullanıp parçalara ayırırlar. Genellikle ahtapotlar, kabuklu canlılar ve kalamar ile beslenirler. Avları yetersiz kalabileceği için daha sonra kullanmak üzere midelerinde fazladan yiyecek depolayabilirler. Ayrıca bu köpek balıklarının bu listedeki en gizemli köpek balığı türü olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu balığın yaşam koşulları üzerine diğer türlere nazaran daha az araştırma yapılmıştır. Bu yüzden bilim dünyasının bu inanılmaz tür hakkında öğreneceği çok fazla şey olsa gerek. Cretax rana. Dünyada gelmiş geçmiş birçok vahşi köpek balığı bulunmaktadır. Ancak hiçbiri bu köpek balıkları kadar cesur değildir. Çünkü bu balıklar çok büyük boyutlarda olurlar. Bununla da kalmayıp günümüzdeki köpek balıklarının gördüğünde anında sıvışacağı avları yakalayabilirler. Genellikle 8 metre uzunluğunda 5 ton ağırlığında olurlar. Normal hızı saatte 12 kilometredir. Ancak avının peşindeyken bir anda 70 kilometre hıza çıkabilir. 70 kilometre bu kadar büyük bir balık için hiç de az bir sürat değildir. Mesela günümüzdeki büyük beyaz köpek balıkları bile bu kadar hızlı yüzemez. Bu denli hıza adapte olmuşlardı. Çünkü avları da aynı şekilde hızlıydı. Tabi bu cesur balık 107 ila 73 milyon yıl önce yaşamıştı. Bu tam olarak dinozorların dünyaya hüküm sürdüğü zamanlara denk geliyor. Mosazor ve plesiozor gibi tarih öncesi çağlara ait sualtı canavarları ile beslenirdi. Günümüzün köpek balıkları bu iki canlı türünün ancak getir götürünü yapar. Tabi bu kadar azılı avları sadece hızlarıyla değil, aynı zamanda güçlü dişleri sayesinde yakalayabiliyorlardı. Jilet gibi keskin dişlerle dolu bir ağzı vardı. Bu da avlarını kolayca parçalamalarını sağlıyordu. Altı solungaçlı köpek balığı. Bu köpek balığı aynı zamanda küt burun köpek balığı olarak da bilinir. Çünkü burnu tam olarak küt şekillidir. Bu, onu daha yaygın bulunan keskin şekilli burunlara sahip köpek balıklarından ayırır. Ayrıca ismi sizi yanıltmasın. Çünkü aslında 6 değil, teknik olarak 5 solungacı vardır. Tüm bu özelliklerinin yanı sıra gerçekten çok güçlü oldukları bilinmektedir. 8 metre uzunlukta olurlar ve çok çeşitli yaratıklarla beslenir. İlginçtir ki genellikle gün boyunca kıyı sularının derin seviyelerinde bulunur. Ama geceleri avlanmak için yüzeye çıkarlar. Avını pusuya düşürüp avlar.
Bu da onu çok yetenekli bir avcı yapıyor. İnsanlar için bir tehdit oluşturmamalarına rağmen birçok kişi etleri ve yağları için bu hayvanları avlıyor. Bilinçsiz avlanma yüzünden türleri yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Öyle ki Dünya Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği tarafından nesli tükenmekte olan hayvanlar listesine alınmıştır. Maalesef ki yakın bir zamanda da yeteri kadar çoğalmaları mümkün görünmüyor. Helicoprion. Helicoprion tarih öncesi çağlara ait bir köpek balığı türüdür. Yaşam biçimleri ve özellikleri genellikle modern köpek balıklarından çok farklıydı. Bu yüzden fosillerini tam olarak kavramak gerçekten zor olabiliyor. Helicoprionlar yaklaşık 7,5 metre uzunluğunda olurlardı. Daha detaylı bilgi maalesef ki elimizde yok. Ancak paleontologlar Helicoprion'un döner dişlere sahip olduğunu keşfettiler. Spiral şeklinde dönebiliyordu ve bir daire testeresine benziyordu. Bununla birlikte bu çenenin asıl yapısı 10 yıllardır uzmanlar tarafından tartışılmaktadır. Ağzının ucunda bir uzantı bulunan veya alt çenesinin tamamının dişlerden oluşan farklı modeller betimlendi. Günümüzde genel olarak kabul edilen görüş, spiralin ağzının tüm alt kısmını kapladığı kalamar gibi yumuşak gövdeli canlıları parçalamak için döndüğü yönündedir. Bu yırtıcılar son 270 milyon yıldır bulunmasa da muhtemelen en parlak günlerinde oldukça vahşiydi. Bu arada kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Petadas. Bu tür en yaşlı köpek balığı türüdür. Çünkü bu köpek balığı yaklaşık 85 milyon yıl önce Batı İç Deniz Yolu olarak bilinen bir bölgede yaşardı. Bu bölge şu anki Kuzey Amerika kıtasının orta kesimlerine denk geliyor. Bu balıklar genellikle 10 metre uzunluğuna sahip olurlardı. Ayrıca uzun tırtıklı bir omurgası vardı. Hem kendisi büyüktü hem de 550 tane çok güzel dişleri vardı. Bu dişleri kabuklu deniz hayvanları ve yumuşakçalar gibi hayvanları yemek için kullanırdı. Avları genellikle yaklaşık 3 metre uzunluğunda olurlardı ve bu da büyük köpek balıkları için doyurucu bir yemek oldukları anlamına geliyor. Ne yazık ki çok iyi avlanan bir tür olmasına karşın bugün artık yoklar. Edestus köpek balığı. Günümüzdeki çoğu köpek balığı sadece avlarını yakalayıp mideye indiriyor ve oradan uzaklaşıp gidiyor. Ancak erken Devoniyen çağı bir köpek balığı olan Edestus köpek balığı beslenme işini bir üst seviyeye taşımıştı. Yaklaşık 350 milyon yıl önce yaşayan bu balık çenesini kesici alet olarak kullanmasını sağlayan eşsiz bir diş dizilimine sahipti. Böylelikle bu köpek balığı çiğnemek yerine vücudunu yukarı ve aşağı hareket ettirerek avını dikey olarak parçalara ayırıyordu. Av bitkin düştüğünde ise tek hamlede bir bütün olarak onu yutuyordu. Bu 6 metre uzunluğundaki balık tam bir canavardı. Çünkü az sayıda hayvan bu kadar agresif bir saldırıdan sağ çıkabilirdi. Çok şükür ki bu vahşi canavar artık dünyanın hiçbir yerinde bulunmuyor.